Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar şoka gittik. Şokta çok güzel indirimler yapmışlar, kampanyalar yapmışlar, çok güzel yeni ürünler gelmiş. Hepsini size bulduk, yeni ürünlerden gösterdik. Çok güzel bir video oldu. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımızdan kanalımızda kalın lütfen. Biz desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. O zaman gelin birlikte geçelim videoya. Bakalım neler neler gelmiş, hangi ürünler indirime girmiş. Hep birlikte görelim.
Şöyle Vip Ahmet'in kek fanusu gelmiş şoka. Bak bu yeni, yeni gelen ürünlerden.
İyi. Çok güzelmiş. Bunu da bir bakalım da. Aa, fiyatını da bulunca yazarız ya da sorarız.
Hani şöyle üstüne koysana.
Çok güzelmiş bu da. Az sonra
Şu tarafı Mika.
şöyle şey lastikli şöyle.
Ee, şey dur bakayım ölçüleri nerede yazıyor.
Ölçülerini söyle.
Şöyle göstereyim. Bu da yeni. Biz bulursak fiyatını ya da sorabilirsek. Şu an çok kalabalık olduğu için.
Biraz sonra sorarız onu.
Aynen. Bakalım. Şöyle arkadaşlar e, yeni gelecek ürünlerden bir tane ürün daha bulduk.
Bu da e, masal masa ha masal rendeli saklama kabı, e, krem rengi dört bin beş yüz milimmiş.
Masal. Modelin adı Masal.
Şöyle rendesi var.
Şuradan şöyle, dur bakayım ben yok.
Şöyle bakalım.
Vip Ahmet'in markası.
Aa, ben ilk defa görüyorum bunu.
Modelin adı dediğimiz gibi Masal.
Bak şöyle. Şurada şey tahta mıdır nedir?
Herhalde. Bakalım.
Ha, şöyle bak. Evet bak şurası da şey e, kesme tahtası olarak kullanabilirsiniz.
Kesme tahtası gibi. Şu rende yeri. Şurası muhafaza etmek için yer.
Şöyle güzelmiş bak.
Bak bunun da fiyatını bulunca söyleyelim size. Sorabilirsek sorarız yine.
Şimdi az sonra sorarız.
Şu an biraz yoğun.
Şunu bir gösterelim ilk önce. Bunların fiyatlarını da öğreneceğiz inşallah.
Erkenden bulduk bunu da yeni.
Yeni gelecek ürünler de arkadaşlar Vip Ahmet'in ürünleri. Bunlar da gelecek, yeni gelecek ürünlerden. Şöyle gösterelim size. Ölçüleri ne bunların?
iki yüz mililitreymiş.
Tamam, bunları da şimdi az sonra fiyatlarını sorarız. Öğreniriz inşallah. Altına yazarız ya da söyleriz.
Aynen. Yeni olduğu için şu an fiyat yok.
Aynen.
Etiketi yok. Yoksa söyleyecektik zaten de.
Aynen. Zaten etiket yok o yüzden.
Hı hı.
Çok güzelmiş bu ürünler. Pijama altları da gelmiş arkadaşlar.
Bu şey, e, bunun fiyatı yazıyor. yüz yetmiş dokuz lira.
Heh, bununki yazıyor. Yazmayanları da şey yapacağız. Bakacağız, öğreneceğiz. Güzelmiş bu da. Şöyle.
Aa, ben de onu gördüm demin.
Bak şöyle bir tane çanta var. Ne güzelmiş. Ne çantası?
Çıkarabilirsen güzel görünür.
Bakayım.
Şuradan şuradan. Heh, evet.
Tamam. Şöyle bir çıkartayım da. Dur. Aa, çok güzelmiş. Şöyle içi şey dolu zaten.
Hmm, şey iyi görünsün diye koymuşlar bir şey.
Hmm, şöyle. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle bir bakalım buna da.
Bak arkadaşlar bunun fiyatını sorduk, öğrendik. yüz yetmiş dokuz liraymış bu. Şöyle fanus, kek fanusu. Az önce göstermiş. Şu da yirmi beş T L'ymiş. Bunun fiyatını da öğrendik. Bunları da erkenden bulduk. Yeni gelmiş, yeni gelecek ürünler. Şunu az önce göstermiştik size. Vip Ahmet'in böyle e, saklama kabı. Rendeli, şöyle değişik. Bu da yüz yetmiş dokuz lira. Bak şöyle. Çok güzel bir ürün, değişik.
İşlevsel, güzel yani, fonksiyonu bayağı.
Bence de şöyle. Bir de çanta göstermiştik size. Bunun fiyatı da yüz yetmiş dokuz liraymış. Çok da güzel bir çanta. Şöyle. Keten. Şöyle çok güzel saklama kapları gelmiş şoka. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatları yetmiş beş T L, yetmiş beş T L.
iki nokta altı litre diyor.
Hı.
İki farklı deseni var.
Bir şunu göstereyim. Bir de şu.
Böyle yeşil çiçekli gibi böyle.
Çok güzel. Şu daha güzel sanki.
Ben de bunu daha çok beğendim.
Hmm. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle güzel saklama kapları.
Bir de şu pijamalara bakalım. Bunlar da yeni.
Evet. Kadın kısa kollu pijamalar. Çok güzel. Baksana renklerine falan bayıldım.
Gömlek yaka, çizgili desen.
üç yüz doksan dokuz liraydı değil mi?
Evet, yüzde doksan altı pamuk, yüzde dört elastan. Kumaşı da çok iyi.
Kumaşı da çok iyi. Bak pamuklu yani, hiç insanı terletmez.
Pamuklu.
Şöyle. Bu da aynı şekilde şöyle.
Bu da yine yüzde doksan altı pamuk, yüzde dört elastan.
Bu da aynı şekilde üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bu düz gri.
Hı hı.
Şu da böyle kısa kollu modeller.
Çizgili desenli.
Şöyle çeksene fotoğrafı. Böyle bak arkadaşlar, bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle çok hoş. Bayıldım buna, çok güzel. Fiyatı yüz on dokuz T L.
yüz on dokuz T L.
Bunların farklı modelleri daha gelecek ama onlar da geldiği zaman onları da sizlerle paylaşırız. Bak çok güzel. Bunlar da bak yeni gelecek ürünlerden saklama kapları. O az önce gösterdiklerimizin daha farklı modeli.
Onlar şeffaf da bunlar böyle şeyle mat.
Bunu üstten şeffaf, kapağı şeffaf. Bak kapağı şeffaf. Yukarıdan görebilirsin yani ürünü.
Hı hı.
Bunun fiyatı da aynı. Ee, kaç demiştik?
yetmiş beş.
yetmiş beş. Bak bunlar da çok güzel. Gördün mü?
Yeni ürünlerden. Şöyle bir tane de Vip Ahmet'in yumurta rafı gelmiş.
Hmm.
Yumurtalık organizeri.
Nasıl bir şey bu ya? Dur bakayım. Islanmış. Şöyle güzel kutusu. Ha, şöyle.
Dur bakayım, onu ben alayım. Sen şuraya koy ver.
Bak şöyle şöyle.
Ha şey.
Çok güzel bu.
Bir dakika. Şuraya koyayım.
Ha, koy koy.
Sen de üstüne koyuver.
Şu bu. Hı.
Bunu da yeni.
Bunun da fiyatını bakarız. Öğrenince size söyleriz. Bu da çok güzel.
Şuradan tutayım da.
Ha.
Böyle daha güzel görünüyor. Orada biraz arkası kabalık olduğu için Vip Ahmet'in. Bunun da fiyatını öğrenince size yazacağız mutlaka. Şöyle göstersem. Yok, böyle hiç görünmüyor. Anne oradan bir çek bakayım.
Hı.
Hı, böyle. Heh, şöyle. Tamam.
Sorayım mı bunu da? Şimdi bunu soralım.
Olur. Fiyatını da öğrendim. yüz otuz dokuz liraymış.
Sizler için sorduk, öğrendik.
Şöyle bak sepetler gelmiş. Çok güzel. Şekli şey böyle gördüğünüz gibi kare. Ee, bunun fiyatı da yüz on dokuz lira. Bunun farklı bir modelini daha göstermiştik. Bu daha farklısı. Bunlar çünkü şekilleri değişik bunların. Şöyle mozaik kırlent kılıfı da gelmiş arkadaşlar. Şöyle bak iki renk. Şöyle iki tarafında kullanabilirsiniz. Şöyle kırka kırk ölçüleri var. Fiyatı henüz yok. Bulursak biz yazarız altına. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle bak iki renk. Şöyle şöyle. Şöyle çok güzel fincan takımları gelmiş arkadaşlar şoka.
Keramika'nın
Hmm, bir bakalım nasılmış.
e, dört parça iki kişilik.
İki kişilik mi? Hmm.
Evet. Şöyle çok güzel.
Tamam şöyle.
E, koyabileceğim bir yer var mı?
Şöyle koyayım da. Hı. Şöyle göstereyim.
Bir de bunun böyle iki farklı e, deseni gelmiş. Onu da söyleyeyim.
Çok güzelmiş bu fincanlar. Bayıldım. Bak.
Bak şöyle bir deseni daha var. E, bunu da vereyim şöyle sana. Onu alayım ben bir.
Onu al.
Şöyle resmini çekeceğim. Size de göstereyim.
Böyle bir şey istiyorduk ama güzeldi. Gülsüm istiyordu ama buna benzer miydi?
E, bunun fiyatını bulursak yazalım.
Ha ha.
Bulamazsak da soralım. Bakalım.
Sorarız sorarız.
Şöyle e, şeyler de var. Bak çok güzel.
Bunun farklı modeli. Şuna da bir bakalım. Şöyle açayım. Bu da güzelmiş ha. Bak. Aa, çok güzel. Şey bu. Ee, ne?
Yonca.
Yonca yonca. Ha. Ne güzelmiş. Dört. Bayağı güzel.
Hepsi yeni bunların.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden, bizim şoka erkenden gelmiş. Çok güzeller.
Şöyle e, şişeler gelmiş. Cam mataralar.
yüz yirmi dokuz liraymış. yedi yüz elli milim cam.
Hı hı.
Şöyle bak ne kadar güzel. Bak o elindeki şey beyaz şeyli. Bu da siyah. Çok güzel. Dışı şey düz, içi granüllü.
Aynen. Bunu da koyalım şöyle yeni bunlardan.
Çok
Ee, şu e, saklama kapları gelmiş.
güzelmiş.
Saklama kutuları daha doğrusu. Şöyle renkleri burada. otuz dokuz, bir dakika önü ne diye bakıyorum. Her yeri aynı galiba. otuz dokuz lira bu da.
Bu otuz dokuz mu?
Aynen otuz dokuz doksan beş.
Hmm. Evet. Hepsi aynı model değil mi?
Hı hı.
Farklı yok. Şöyle e, çay bar üçlü borosilikat çay bardakları da gelmiş arkadaşlar.
yüz lira.
yüz lira. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Ay çok tatlı bunlar. Gerçekten güzel. Baksana. Şöyle. Şöyle bak.
Şöyle bu ne?
Bakacağız.
Döndür bakayım.
Şöyle bambu tabaklı cam kupa.
Heh.
iki yüz seksen milim.
yüz liraymış.
Bunun fiyatı da yüz lira. Şöyle bir bakalım nasılmış. Şöyle. Hı. Şöyle bir açayım. Aman ne güzelmiş bu. Şöyle şeyli. Şöyle bak. Yassı da var.
Hı hı.
Bak ne güzel.
Şöyle ikili hasır sepet de. Bunlar da yeni arkadaşlar. Bunların fiyatı da iki yüz kırk dokuz T L'ymiş.
Aa, güzelmiş. İkili değil mi?
Hı hı. İkili olarak satılıyor.
Tamam, ben şunu kapatayım.
Yeni ürünlerden bu da. Şöyle bakalım.
Hmm, üç mü var? Ha, iki.
Yok ikili.
Şöyle. Bak şöyle göstereyim size.
Dur dikkat et.
Ha, pardon.
Şöyle bak. Aa, çok güzelmiş.
Böyle bir tane de peçetelik var. Bu da yine kare aynalı peçetelik.
Hı.
yetmiş beş T L'ymiş. Bunu da bir açalım.
Buna da bir bakalım nasılmış bakalım. Aa, şunun güzelliğine bakar mısınız?
Kenarları şöyle gold.
Gold. Bak şöyle bir peçetelik.
Ortası aynalı.
Altına benziyor. Ne kadar güzel. Şöyle mi tutalım?
Hı hı.
Böyle daha güzel bak.
Şöyle tepsiler de yeni.
Metal tepsiler gelmiş arkadaşlar.
Bunların fiyatları şu anda yok.
Şöyle. Şu anda yok. Bulunca yazarız altına ya da söyleriz.
Hı hı.
Bakalım öğrenebilirsek kasaya.
Bir şöyle bir çeşit var.
Bakalım.
Üç çeşit var.
Üç çeşit var. Bir tane yuvarlak var.
Yuvarlak.
Şöyle. Hı.
Bir de şöyle dikdörtgen var.
Hı, şöyle.
Çizilmesin diye onu galiba koymuşlar. Mavi o yüzden görünüyor.
Aynen. Aslında mavi değil bak.
Ha ha aynen.
Şöyle.
Şey gümüş. Hı hı.
Gümüş rengi. Yani böyle gördüğünüz gibi mavi değil.
Aynen. Bir de şunu göster. Fiyatları büyük ihtimalle üçünün de aynıdır. Bulduğumuz zaman mutlaka yazalım size.
Aynen. Şöyle bak. Gümüş rengi. Güzelmiş ama baksana şunlara.
Şöyle resmini çekeyim. üç yüz altmış derece dönebilen ahşap sunum tabağı. Bu da yeni. Bunun fiyatı var. yüz yirmi dokuz. yüz yirmi dokuz T L'ymiş.
Hmm. Tamam. Bunlar da yeni gelecek bak.
Hı hı.
Yeni gelecek ürünlerden. Ne güzel şeyler getirmiş şok. Bayıldım bu ürünlere. Hepsi güzel. Şöyle bambu içi çelik kaplama kapak. Termosilikat e, kapaklı demlik.
Demlik.
bir litre. Söyleyemedim de. Şunu bir göster.
yüz doksan dokuz T L'ymiş.
Tamam, bunun fiyatı var. Şöyle göstereyim. Zaten çoğunun fiyatını bulduk. Öbürlerini de öğreniriz zaten. Şöyle detaylı da göstereyim size.
Alayım onu.
Şöyle bak, çok da güzel.
Bir de şey var. Bunun yağlığı var galiba. Dur bakayım. Evet. Bak orada bir litre.
Şöyle bambu kapaklı cam yağlık var. bir litre. Bu da yüz altmış dokuz liraymış. Bak ne güzel şeyler gelmiş. Harika. Şu ucu da burada zaten. Şu ucuna takılıyor. Şöyle bak termosilikat şey geliyor. Renkli bro, cam bunun renkli borosilikat cam sürahi bir buçuk litre. Bunun fiyatı da iki yüz yirmi dokuz lira. Buna da bir bakalım. Şöyle. Şöyle yakından göstereyim size. Aa, çok güzel sürahi. Bak Allah, çok güzel.
Alayım mı onu?
Bak. Bunun fiyatını bulamadık arkadaşlar. Bulunca söyleyeceğiz. Şu an e, satışta olmadığı için fiyatı yok.
Hı hı. Aynen. Sorduk ama maalesef çıkmadı.
Aynen.
Şunu söyleyelim. Dur bunu koyayım ben şöyle. Ha, ay niye koymuyorum?
Dur, dur. Ha.
Heh.
Bak bunlar elli T L'ymiş arkadaşlar. Bunları öğrendik. Şunların fiyatları hepsi elli T L. Şöyle. Bir de şöyle kareli var.
Böyle tepsiler. Zaten gösterdik bunları değil mi? Yedili
Sneaker çorapları.
ha, kadın çorap yetmiş beş T L'ymiş. Bak yedi adet var. Ne güzel renkleri var baksana. Şunlar ne?
Aynı.
Aynı mı? Ha tamam.
O terliğin fiyatı yüz doksan dokuz.
Ha o terlik mi? Ha, tamam. Tamam. Şöyle dokuz parça seramik kahvaltı seti de geliyor arkadaşlar. Kavelya'nın. Buna bir bakalım.
iki yüz kırk dokuz T L'ymiş.
iki yüz kırk dokuz lira mı fiyatı?
Hı hı.
Şöyle bir açayım. Aa, ne güzelmiş bunlar. Bak. Şöyle. Şöyle göstereyim size renklerini. Çok güzel.
Altında bir de şey var.
Hmm, bir de şu var. Tepsi.
Hı hı.
Değişik bir şey ya.
Çıkmıyor mu?
Çıkar çıkar.
Şöyle alayım ben onu.
Al.
Sen üstüne diz.
Şöyle dizeyim.
iki yüz kırk dokuz T L. E şey heh. Aynen şöyle.
Şöyle bak ne kadar güzeller. Bayıldım bunlara. Bak şöyle içi de bambu kapaklı. Değişik güzel bir ürün. Fiyatını da söyledik. Şöyle. dokuz kahvaltı seti diye geçiyor bu bak.
Bu da yeni gelecek ürünlerden erkenden buldum.
dokuz parça hmm, seramik kahvaltı seti. Çok güzel.
Şöyle göstereyim.
Şöyle bak yeni gelecek ürünlerden altılı şeffaf saklama kapları da geliyor. Bunlar da altı adet var. yüz yirmi dokuz liraymış. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Çok güzel baksana renkleri. Dikdörtgen şeklinde. Şöyle şu şekilde. Güzel. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle üçlü bardaklar geliyor. Ne güzel su bardakları. Şöyle şekilleri.
Ne kadarmış? Şurada fiyatı yazıyor sanki. Dur bakayım.
Bakayım.
yüz yetmiş dokuz.
Hı, yüz yetmiş dokuz T L. Çok güzel. Değişik. Şöyle üç adet var içinde.
Şu da aynısı mı? Sanki daha uzun değil mi?
Bakacağım. Onlar sanki daha uzun onlar.
Bunlar böyle meş su bardağı gibi kısa boylu.
Kısa.
Onlar sanki meşrubat bardağı gibi.
Şunlar uzun.
Buna bir bakalım da şöyle bir resmini çekeyim.
Dur ben bakayım ona.
Bakalım.
Şöyle bak.
Bak evet.
Bak. Bunlar da böyle uzun olan model. Bence bu yüz yetmiş dokuz, o belki daha düşük olabilir.
yüz elli dokuz falandır.
Çünkü onun biraz boyları kısa olanlarda fiyat farkı oluyor.
Hı hı. Şu uzun olanlar yüz yetmiş dokuz. Bu da büyük ihtimalle yüz elli dokuz ya da yüz altmış dokuz gibi bir şey.
Aynen aynen. Bir fark vardır yani.
Biz kesin emin fiyatını bulunca zaten yazarız.
Yazarız altına. Şunlar ama kesin yüz yetmiş dokuz T L. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Çok güzel modeli. Değişik. İlk defa görüyorum bu bardakları.
Hı hı. Sa üçlüymüş onlar, elli lira.
Ha, üçlü üçlü. iki litreymiş.
Yeni.
Hı, bak şunlar da yeni gelecek ürünlerden. iki litreymiş. Dikdörtgen şeklinde üçlü set elli liraymış. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle.
Şeymiş bu, dondurucu. No frost.
He, No frost kapları değil mi?
Hı hı.
Ha, çok güzel. Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. <clears throat>
Şöyle alayım.
Şu terlik var. Bu da yeni.
Onlar da yüz on dokuz lira. Bak <clears throat> ne güzel. Ev terliği.
Bunları da aynen şöyle göstereyim. Tek tokalı şu şekilde.
Bunları kullanan var mı acaba? Ben de almak istiyorum böyle misafir terliği. Kendim de giyerim. Orkideymiş markası. Bilmiyorum, bunları almadım hiç. Ama güzele benziyor. Rahat, rahat gibi. Şöyle bak mikser e, tası var. dört litreymiş bu da. Şöyle ölçüleri de var da şimdi şeyden görünmüyor. elli dokuz lira bu da. Bunun fiyatı da. Şöyle güzel bir ürün.
Şey, bir, bir litre.
bir litre mi?
Hı, bir mililitre yazıyor.
Ha, o zaman o başka bir şey.
O şu, şu.
Ha, pardon, tamam.
dört litre olan o.
Ben de diyorum dört yüz dört litre nasıl oluyor? Ufacık şey diyorum kendi kendime.
Hı hı.
Yanlış söylemişim, pardon.
Burada iki çeşit ürün var. Biri bu, biri de şu.
Hı hı. Şunlar dört litreymiş arkadaşlar.
Ama fiyatları aynı. dört litre olan da elli dokuz. Şu bir litre olan da elli dokuz.
Aynı. Hı hı. O bir litre, bunlar dört litre. Bunlar da fiyatları aynı. Bak bunların hepsi yeni gelecek ürünlerden. Çok güzel şunlar. Her eve lazım.
Aynen, bunları da erkenden bulduk. Sizlerle paylaşıyoruz. Fiyatlarının olması da iyi.
Bence de fiyatları da söyledik.
Aynen. Şöyle bir göstereyim. Bir de onları da şöyle göstereyim yavaş yavaş.
Şahane ürünler gelecek arkadaşlar. Bak şok, şok videosunu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bak, gayet de güzel. Şöyle dört bin banyo süngeri diye geçiyor. Şöyle bak. Ondan sonra bunun fiyatı da dört yüz otuz dokuz lira. İçinde nasıl şeyler var bilmiyorum ki. Bakalım mı?
Bir şurada özellikleri yazar ya.
Yazar yazar şimdi bunu.
Silikon fırça, kıl fırça, lif ve ponza taşı. Yani dört tane farklı şeyi var, başlığı varmış.
Ha, dört tane başlığı var.
Aynen, onları böyle değiştirip değiştirip takabiliyorsunuz. Ee, bakayım başka ne var.
O da güzel.
üç yüz altmış derece dönen başlık, su geçirmez, iki seviye hız ayarı ve şöyle pillerin de durumu bu şekilde.
Şöyle bak. Bayağı güzel bir şey.
Dediğim gibi bunun fiyatı da dört yüz otuz dokuz lira. Yeni gelecek ürünlerden bu da.
Hı hı, şöyle şunu göstereyim.
Heh, bunu gösterelim. Daha gerçekçi duruyor fotoğrafı.
Pembe pembe.
Aynen.
Öbürü sade duruyor.
Hı hı, bunu böyle gösterelim size. Bu da yeni.
Aynen. Kadın viskon tek altlar gelmiş. yüz otuz dokuz lira. Şöyle açını da koymuşlar. Bak şöyle sizler için göstereyim. Açık. Hem pakette var hem açıkta var. Bir de şurada kadife alt var.
Kadife.
Bu da yüz elli liraymış. Şunu da bir göstereyim. Şöyle. Bak. Bu da güzel kadife. Fiyatı yüz elli lira. Zaten söyledim fiyatını da. Şöyle bak pijama takımları var. Kadın pijama takımı. Dantel detaylı. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Buraya erkenden gelmiş bizim şoka. Fiyatları yok. Olunca yazarız aşağıya bulunca.
Ha bu şey bak, bu normal kısa kollu pijama, o dantelli.
Ha, bu dantelli onu.
Modelleri farklı. Hı hı.
Aynen.
yüzde doksan altı viskon yazıyor.
Hı, bunda
Onda da aynı. yüzde dört de elastanmış.
aynen. Ama güzel şu dantelli olan.
Rengi de güzel.
Hmm. O siyahı da güzel. Bak şöyle Paşabahçe'nin e, plastik kapaklı şişeler gelmiş arkadaşlar. yirmi beş liraymış bunların fiyatları. beş yüz C C. Bak ne güzel şeyler.
Şöyle.
Bunlar yeni gelecek ürünlerden.
Evet, bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Hı hı.
Doğru. Gayet de güzel.
Şöyle yandan devam edelim. Paşabahçe'nin meze kasesi var. on yedi santim.
Bunlar da yirmi beş lira. Bak bunların fiyatları da yazıyor.
Hı hı.
Güzel. Üstünde.
Şu yukarıdakilerden devam edelim.
Şöyle.
Paşabahçe dörtlü kase Rain, Rain şeyi de modelin adı da on yedi santimmiş.
Evet. yüz seksen beş C C.
yüz on dokuz lira.
Tamam. Bak bunların fiyatlarını da yazmışlar. Güzel. Fiyat olunca iyi oluyor.
Bunlar da yine yeni ürünlerden.
Hepsi böyle yeni gelecek ürünlerden. Şahane. Paşabahçe'nin bir ürünü bir de. Şimdi dört tane şey var. Kase var.
Aynen. Onun bir de şöyle değişik, yani onun değil de yine Paşabahçe'nin bardakları var. Yeni gelecek ürünlerden.
Tamam.
Üçlü bu. Ay dur çıkmıyor.
Dur dur ben bakayım. Biraz zor çıkıyor da.
üç yüz on C C'ymiş. Böyle uzun meşrubat bardaklarından.
Tamam. yüz on dokuz lira bunun da fiyatı. Güzel ama şuraları şeyli, hmm, granüllü.
Şurada su bardağı yüz dokuz T L. Üçlü.
Hmm, bunlar da granüllü. Bunlar da boyu kısa. Bunların kaç cc'ymiş bunlar? iki yüz yetmiş cc.
Hı hı.
Bunları da söyleyelim de. Hmm, İlk önce şuradan başlayayım. altı yüz kırk cc plastik kapaklı saklama kabı. seksen dokuz doksan beş bunların fiyatları. Bak şunları da bir göstereyim size. Gayet güzel. Kullanışlı bir ürün. Şöyle bir tane bin kırk cc plastik kapaklı saklama kabı. Bu da yüz dokuz lira. Şöyle boyutlarını da göstereyim size. Bayağı içi büyük. Şöyle arkada bir saklama kapları var ama acaba var mı bunların fiyatları?
Aa, onunki yok.
Neyse şunları da göstereyim de fiyatı bulursak söyleriz. Bayağı güzel saklama kapları var. Şunları da gösterelim bari. Cam kavanoz dört yüz yirmi beş cc kaktüs yirmi liraymış bunlar da. Bunları da atlamayalım.
Şunlar da yirmi dokuz lira, altı yüz altmış C C'ymiş.
Bak bunlar daha büyüğü. Bunlar da güzel baksana. Şöyle koymuşlar.
Şu bardakları da söyleyelim. Paşabahçe'nin.
Tamam. Onlar üç yüz elli beş C C'ymiş bunlar da.
otuz iki doksan beş.
Bak ne güzel bardaklar. Bayağı güzel şeyler var.
Şu pasta börek saklama kabı var. Ee, yok.
beş yüz yirmi dokuz lira. O değil mi o?
O değil. Bu iki yüz yetmiş dokuz gibi bir şeydi.
Ha ha evet, o farklı bir şey.
O başka bir şeyin etiketi de. Hı hı.
Tavanındır belki. Evet, iki yüz yetmiş dokuz.
Evet. Ya iki yüz yetmiş dokuz ya iki yüz doksan dokuz, öyle bir şey.
Öyle bir şey, tamam.
İkisinden biri fiyat.
Tamam. Ee, ikili konik kovalar var.
Patates soğan kovaları.
Hmm, üç yüz yetmiş dokuz liraymış bunlar.
Bir saniye. Ay.
Ben yapayım dur. Yukarıda ya, alınması zor.
Ay tövbe yarabbim. Ben de kafamıza geliyor da.
Hmm, şu. Bu boyum yetişmiyor yukarıda da. Şunlar.
Kapağını iyi kapatamadın sanki.
Kapaklı. Hı, kapak evet. Kapak kapak şöyle kapatayım. Şurası şey. Heh.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Kapak buna oturmuyor mu?
Şey ya, şurasını yamutmuşlar.
Hmm.
Bak şöyle bir de beyaz rengi de var. Bu da çok güzel. Bak bunun kapağı oturuyor. Onu birazcık yamutmuşlar şeyini, şurasını. Düzgün olanı alın. Yani kontrol ederek alın. Bu da üç yüz yetmiş dokuz lira. Yani ikili dediği kapakla birlikte.
Hı hı, iki parça yani.
Bu iki parça bu şekilde.
Bak bunlar da yeni. İkili, ay ikili diyorum şey. Yuvarlak süzgeç çeşitleri elli lira.
Hmm, bak bunlar da yeni gelmiş.
Sen onu bir göster.
Bak şöyle. Hmm, çok güzel. Pırıl pırıl.
dört nokta altı litre.
Heh, ben de ona bakıyordum da. Şunlar da yeni.
Evet, hepsinin fiyatı alt, e, elli lira.
Balyalar.
Bu da beş litreymiş.
O da beş litre. Ona bakıyordum da. Bir de şuna bakalım.
O daha büyüktür. Şurada yazıyor.
Bu ha, bu da altı litre.
Şu. altı litre evet. Onu da alayım. Bunların hepsi yeni ürünler. Dur çıkmadı.
Pırıl pırıl.
Heh.
Bak şöyle. Ne güzelmiş bunlar ya.
Şöyle göstereyim.
Gel. Bak şöyle baskılı bazaltı hurç orta boy altmış dokuz doksan beş altmış dört kırk beş yirmi iki bazaltı hurç. Bunlar ne bakayım? Bunlar da aynı. Şu boylara bakalım. Çok amaçlı kapaklı kutu otuz çarpı otuz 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 otuz. Bu da yüz yirmi dokuz liraymış. Bak bunların fiyatlarını da size söyleyelim. Ayrıntılı şekilde. Şunlar var. Bu da büyük bazaltı hurç. Bu da
Şu yetmiş beş lira.
yetmiş beş lira. Ölçüleri de burada yazıyor zaten. Nerede yazıyor kız ölçüleri?
Ee, şurada yazıyor da yetmiş dört kırk altı çok böyle silik yirmi iki.
Göremedim. Heh. Ha, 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 çok silik. Bunlara bakalım. Pencereli e, mega hurç altmış dört çarpı kırk bir otuz beş.
Bunun fiyatı yok.
Bunun fiyatı yok. Bir de şunları söyleyelim. Ee, bunların var mı fiyatı?
Var, şurada gördüm demin, dur. Şu kırk dokuz doksan beş.
Ha. Bununki de kırk dokuz doksan beş. on iki bölmeli düzenleyici otuz çarpı yirmi üç on iki. Bunlar da bu şekilde. Bunları söyleyelim. Şöyle çift kişilik nevresimler de gelmiş arkadaşlar. E, fiyatı dört yüz yetmiş dokuz, dört yüz yetmiş dokuz T L.
Hı hı.
iki yüz çarpı iki yüz yirmi yastık kılıfları var. elliye elli çarpı yetmiş iki adet. Bak bu da yeni gelecek ürünlerden. Şu ütü masası da yeniydi biliyor musun?
yetmiş dokuz T L'ymiş bak, öyle fiyatı da var.
Onu da gösterelim. Hı hı.
Bir dakika şöyle göstereyim.
Hmm.
Ee, elli artı ay elli çarpı yüz kırk santim.
Evet.
Bir de şöyle bir tane fon perde var.
Fon perde var.
Bu da iki yüz yetmiş dokuz T L'ymiş.
Karartma bak.
yüz kırk beşe üç yüz, e, pardon, yüz kırk beşe iki yüz otuz santim.
Tek panelmiş.
Aynen.
Ee, bak şurada şeyleri de var, düğmeleri falan hazır dikilmiş.
Hı hı.
iki yüz yetmiş dokuz lira.
Güzelmiş.
Tamam, bunları koyalım.
Şöyle bak bir tane de e, pike geliyor arkadaşlar. Çok güzel şeyler geliyor bu hafta. Ee, evet bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Pike seti.
E, pike seti çift kişilik yüz seksene iki yüz yirmi, yastık kılıfları elliye yetmiş, dört yüz, dört yüz doksan dokuz T L.
doksan dokuz T L.
Bak bunu erken çekimde de göstermiştik. Bugün tekrar bulduk.
Hı hı.
Bugün de gösteriyoruz.
Şöyle dik tut anne. Şey biraz yansıyor da.
Şöyle. Ha. Tamam şöyle.
Tamam, harika görünüyor böyle.
Bak şöyle güzel yazlık terlikler de gelmiş erkenden. Bunları da bulduk. yüz yirmi dokuz lira. Şunlar var. Bunlar da aynıdır.
Evet.
yüz yirmi dokuz lira. Bayağı güzel terlikler gelmiş. Akdeniz aile boyu çaydanlık da gel gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatını söyleyelim. altı yüz T L'ymiş. Bir bakalım mı nasılmış? Şöyle.
Ee, demliği bir litre, suluk altı da iki litreymiş.
Hı. Tamam. Demliği bir litre.
Hı hı. Şöyle göstereyim size açmışken de boyutunu da.
Çok güzel ama şekli şemali. Fiyatı da iyi bence.
Bence de güzelmiş bu.
Hı hı. Bak şöyle bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Kürek değil mi? Faraş bunlar.
Hı hı.
Ne güzel. Titiz markaymış. Bunlar da yeni gelecek.
Aynı markanın şöyle bir tane de e, çamaşır sepeti gibi bir şey var. Ay şey sepeti pardon. Mandal sepeti gibi böyle.
Ha, mandal sepeti gibi evet.
Bunun da fiyatını bilmiyorum ama bulursak yazacağız.
Bulunca altına yazarız.
Şunu gördün mü? Bu da yine e, muz şeklinde saklama kabıymış.
Aa, o da çok güzel. Muz. Hmm, çok değişik.
Açılıyor da şuradan. Demin açtım ben de kapattım tekrar.
Dur bir bakalım nasılmış.
Heh, oradan aynen. Bak böyle.
Şöyle, aa, çok değişik.
Hani mesela çocuklara falan beslenme koyarken muzu koyarsınız içine. Güzel durur.
Çok güzel. Evet evet.
Bunların fiyatını bulunca yazacağız.
Hı hı, güzelmiş.
Şunları gördün mü?
Evet onlar da güzel.
Dur bakayım. Şey bu makyaj çantasıymış.
Makyaj çantası mı? Bunlar da bak yeni gelecek ürünlerden. Şöyle ne güzelmiş bak. Bak çok tatlı. Hı.
Şöyle e, Schafer'ınmış bu. Schafer'ın baharatlıkları gelmiş.
Ne güzel.
Baksana.
Bak o elindeki on santim mi?
on santim.
seksen dokuz doksan beş. Şöyle bakalım. Ay çok güzel. Porselen. Şöyle bak. Ha, baharatlıkmış bu. Hmm.
Bir de onun on üç santimi var, ona da bakalım. O da aynı şekilde seksen dokuz T L'ymiş.
Tamam. Bu da mı seksen dokuz?
Öyle yazıyor evet.
Hmm, bunun boyutları on üç santim.
on üç.
Evet, bu daha büyük. Ay çok güzel bunlar. Bak şunların güzelliğine bak. Bir dakika. Heh. Şimdi orada bir leke gibi bir şey vardı da. Şöyle Paşabahçe'nin kapaklı e, servis kasesi de gelmiş. Bunları da gösterelim size. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. iki yüz on beş C C'ymiş bu. Fiyatı da yüz yirmi dokuz lira. Şunu bir tutar mısın? Bir bakalım.
Kaç katlı bu? Ha, şöyle dur. Gösterelim. Nasıl oluyor? Aa, çok güzelmiş. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Alayım.
Hı. Al düşürme.
Yeni ürünlerden bu da.
Hı. Çok güzel. Hmm, şöyle çok değişik ürünler gelmiş arkadaşlar. Paşabahçe'nin e, şeyi, ürünü vazoymuş bu.
Vazo.
iki yüz altmış milim. Fiyatı var mı bunun?
Yok ama bulursak söyleyelim.
Bulursak altına yazarız. Şoka çok güzel bu hafta ürünler gelmiş. Bak şöyle. Ne güzel şekli var.
Alayım onu ben. O taraf dolu.
Al.
Şöyle göstereyim.